Yok burası çok imkansızmış. Yok bilmem ne. Burası imkansızmış. Yok. Geçiyoruz ya. Gel ilk yataktan başlayalım. Eyle go. Go gidiyoruz. Hareket ettirebiliyor muyuz? Şöyle gidiyordu az önce. Arkadaşlar bunun birinci bölümüne 5 like geldi. Teşekkür ederiz. O yüzden ikinci bölüme. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Ha, bununla bir kazanmam oldu zaten. Arkadaşlar bu arada biraz oynadım. Özür dilerim. Aa! Aa, kafam. Bir kere daha çarparsam öleceğim arkadaşlar. Kapıyı kapatırım. Teşekkürler. Oo! Öldüm. Yatakla yapamadık. Zaten yatakta kazanmışım. O yüzden şimdi gemiye başlıyoruz. Let's go. Aa, bunu hareket ettirebiliyoruz. Drift atan gemi. Drift atan gemi. Bakın drift atan gemi arkadaşlar. İlk defa mı görüyorsunuz? Hayır. Oo! Bam! Boyunu galiba her saniye çarpacağım. Arkadaşlar kanalım 16 aboneye geçti. Teşekkürler. Sonunda bir 10, bu videoya bir 10 like gelirse devamı gelecek. Tamam. Car araba yani. Woohoo! Dur. Gidiyoruz. Bunu da hareket ettirebiliyoruz. Drift atan araba bu sefer. Ama gemi daha rahattı. Çünkü buralar su ya. Buralarda da araba kolay atar. Arabaya bir kere çarpınca uçtum direkt. Araba hani gemi karayolunda drift çok iyi atamıyordu gemi. Ama araba atıyor. Suda iyi atıyor gemi drift ama araba atamıyor. Yine oynuyorum. Çünkü bir kere çarpınca direkt uçtuk bildiğin. Hayır. Bu benim kanka. Bu benim kanka. Teşekkürler verdiğin için. Bu benim çünkü.
Gidiyoruz. Arkadaşlar yukarıdan tık tık ses gelirse özür dileriz. Yukarıda tamirat var çünkü. Bizim komşunun tamiratı mı var? Neyse videoya devam. Hayır. Oyun bana girdi. Hayır. Hayır. Gidiyorum. <clears throat> Arabaya bir kere çarpınca uçtum ben, onu nasıl becerdim acaba? Hop, let's go. Hop, gidiyoruz. Uçamıyor muyuz? Drift atıyoruz. Devam et, drift atıyoruz. Birazdan drift atmayı göreceğiz. Şu an aşağıdan gidip. Uy, uy. Hayır. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şu gemiyi seçeceğim bu sefer. Gemi, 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 gemi gidiyoruz. Eyle git. Hoşça kal kanka. Bunu da kontrol edebiliyoruz. Gemide drift. Karayolunda ama o kadar iyi atacağımızı sanmıyorum. O karada daha iyi atıyor bu. Hayır. Daha 30 para almadan. Yok artık. Kemiklerim kırıldı. Be. Çat. Kemiğimi çok kötü kırdım orada. Bak iki katlı ev var. Bakın şurada iki katlı ev de var. Bak. En pahalısı şu kamyon. Ha, bu bende varmış. Yeni fark ettim. En özellerinde bende varmış. Gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Bravo. Birazdan oradan uçup şu kaleler ikiye bölünecek kesin arkadaşlar. Şu karayoluna geçer geçmez paralar başlıyor. He, buradan başlıyor. Bak paralar başladı. Lütfen ikiye bölme. Ve tek merdivenler uçtu, sıkıntı yok. İkiye bölündü şimdiden. Ama burası daha çok hasar almış. Hayır, hayır, son anda düşeceğim zannettim. Oh kafam. Düşmeyeyim. Woohoo, gidiyoruz. Oh, kafam, kafam, kafam. E.
Kafam kırıldı, kırıldı, kırıldı. Arkadaşlar bu kadar boyun yeter. Bugün iki oyuna gireceğiz. Şimdi oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Ne oyuna gireceğim? Ban yediren oyunlara gireceğim. Ban yediren oyun yazdık. Ban zannettiler. Bana hemen simülatörü da girmeyelim. Şuna bak, köpek balığı. Arkadaşlar. He, ben bunu eskiden oynuyordum. Dın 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 dın. Hangilerini seçeceğiz hiç bilmiyorum. Gülümseme kara. O oyun korkunç çıktı. Noob yiyin. Noob yiyine girelim mi? Noob yiyine girmeyeceğim ya da. Ban yediren oyunu yanlış mı anladılar? Gökkuşağı arkadaşlar, bu gerçek değil. Oteli patlatsın. Ban yediren oyun obi yazayım. Obi. Obi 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 obi. He şu. Eğer ölürsen ban yersin. Ölmemeye çalışıp geçeceğim. Ölürsek kesinlikle ban yeriz. 30 gün ban mı yeriz? Arkadaşlar özür dilerim. Size 30 gün video çekemeyebilirim. Ve <laughs> bildiğin 30 gün. Arkadaşlar bilerek atladım, bir deneyeceğim. Ana 60 saniye ban yemişim. Bak 53 saniye kalmış diyor bize. Giremedik bu oyuna. 60 saniye sonra. Pıt, 60 saniye geçti direkt. Girelim. Bir daha arkadaşlar ban yemek. Ne? Ha, 35 saniye. 60 saniye bir oyunları gezelim. 60 gün sonra. Tıkla. Mitim. 13 saniye mi kalmış? 60 gün bekledik. Şaka arkadaşlar, 60 gün tabii ki de beklemedim. O zaman şey olurdu şöyle. Ban yemedin, girebilirsin oyuna. Ama bir daha ban yeme.
Ama ölürsem yakalanırsın. He, o ne girdi şimdi. Şunları hep yok et. Bilerek yine atlayayım mı? Atlamayacağım bir daha. Bir daha bilerek atlamak yok. Burayı geçtik. Artık ban yesek bile... Ah! Ban. Ban. Hapishaneden kaç oyununu oynayalım. Arkadaşlar oyundan sıkıldığınız için o oyundan başka oyuna gireceğiz derken kimler arkadaşlık isteği atmış? Arkadaşlar maalesef sizleri sileceğim. Şu mesela Bahon. Bunu sileyim ya, bu bana çok küfür etti. Gel gel. Seni banlayacağım. Ona mesaj yazacağım. Bana niye küfür yazdın? Bana niye küfür yazdın? Niye küfür yazdın? Bana niye küfür yazdın? Bana A'yı kabul etmemiş. O yüzden bu kızı banlayacağım arkadaşlar. Gelin buraya. Kızı hemen atacağım arkadaşlıktan isteği. Artık en şanslı kişinin arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. Şimdi geçelim oyuna. Ne oluyor ya? Bir an oyundan çıktı öyle. 69 tane arkadaşım var. Şanslı olanları kabul edeceğim. Hadi. Hadi ilk baştakini kabul edeyim. Selam Beka. Bunu kabul ettim. Tamam, şanslı o kişi. Şanslı kişinin arkadaşlık isteğini kabul ettim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gözüm kapalı bir... Aa, bir tane dilek tut. Bu oyuna çok giriliyor. Ben o yüzden gireceğim bu oyuna. Herkes banyesi yazayım mı? <laughs> Dur, herkes banyesi yazacağım. Atla buralara, atla. Herkes ban yesin.
What? How is it not doing like wow, cool game?
Kar yazacağım, kar. Ya bu beni öldürüyor.
Cool game, dude.
Arkadaşlar, Monster yazacağım. Canavar göndersin. Burada dileyemezsin diyor. Canavar. Burada dileyemezsin. Nerede dileyebiliriz? 50 dilek hakkımız var. Ya hiç olmuyor ya. Blok yazacağım. Birisi bloklansın. Bloklansın. Birisi bloklansın yazsın. Birisi ölsün. Birisi ölsün. Sün. Big home yazacağım. Big home. Big home. Big house. House. Ha, big house. Al çıktı. Aa, beni gönderiyor. Big car. Big car. Arabamız hazır. Uhu, artık canavarlardan kolay bir şekilde kaçabilirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ne dileyim? Size Robux dileyeceğim. Robux. Sınırsız. Sınırsız Robux. Bunu herkes alırsa herkese Robux gönderiyorum. Ha, kime Robux versem? Şu takipçim galiba, o da Robux ver. Minecraft'ı. Minecraft'ı. Bak götürüyorum. Bu benim arabam. 10 milyon tane kar alacağım. 10 milyon tane kar. 47 dilek. Size takipçim olsun. <laughs> Takipçim olsun.
Arkadaşlar, bu kadar oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Ya da tamam mı? Ya da bilmem, bilmem, bilmem. Hoşçakalın. Hop.